İki mi kaldı?
Yedi gitti, iki kaldı.
Yedi gitti, iki kaldı.
Evet. Yedi iki kaldı, ona göre.
Ben dokuz canlı değilim yani. Yaşadıklarımı şimdi ben Mehmet Övet, ee, Sky Mehmet lakabım. Yedi kez ölümden dönmem büyük bir mucize. Yani hangisini anlatayım?
İlk ne zaman başladı talihsiz kazalar?
Talihsiz kazalar altı yedi yaşındayken, altı yedi yaşındaydım. altı yedi metre yükseklikten e, kafa üstü düştüm aşağıya. E, çocukluk arkadaşlarımla oyun oynarken birinci kat aşağı yukarı dokuz metre yükseklikten kafa üstü aşağıya düştüm. Ondan sonra e, yine çocukluk <laughs> arkadaşlarımla paletli geminin altında, Rodos'a giden gelen gemiler vardı. Paleti, altında palet var. Paletli geminin altından geçerken dala dalarak e, paletli gemideki midyeler falan beni kesti. O arada nefes almaya çalıştım. E, o arada kalbim durmuş herhalde. E, boğuldum. O şekilde yukarı ka- ka- çıkmışım. Şansıma Free Shop denen yerde de doktor varmış, sivil. O müdahale etmiş. Onun müdahalesi sonucunda hayata geri geldim, gelmişim. Ondan sonra asansör boşluğunda e, merkezi sistem takarken elektrik çarptı. Elektrik çarpınca orada bir e, büyük bir olay yaşamışım. Ondan sonra hangisi vardı? Pompalı tüfek. İş Bankası'nın arkasında, Marmaris'te İş Bankası'nın arkasında pompalı tüfekle beni vurdu birisi. Oradan on beş kurşun isabet etmiş bana. on beş kurşunun beşi içimde bırakmış, içimde kalmış. İşte eski Datça yolu, Datça yolunda yüz on kilometre süratle Mercedes Vito arkamdan çarptı. yetmiş sekiz gün yoğun bakımda yatmış kalmışım. Ondan sonra yatalaktım ben. Ayağa kalkamıyordum. Ayağa kalkamadığım için e, hırs yaptım. Ayağa kalkmayı başardım. Şu an kırk dört yaşındayım. E, yalnız süreçleri tam olarak hatırlamıyorum. Yani e, tamam, küçükken yedi yaşında başladı. Benim bu başıma gelen talihsizlikler yedi yaşındayken başladı. otuz altı otuz yedi, otuz altı otuz yedi yaşımda en son işte yüz on kilometreyle Mercedes Vito'nun arkamdan çarpması oldu. Onları çok iyi hatırlıyorum. iki bin üç yılında herhalde ee, şey oldu. Asansör boşluğundan düşme oldu.
Peki vücudunuzda bunlarla ilgili bir araz kaldı mı? Yani nasıl yaşıyorsunuz?
Çok fazla var. Yani neler var?
Neler var?
Yani koltuk altımda ee, var. Ondan sonra göbeğimin altında kesik, yani kesikler var. Ondan sonra kurşunların girdiği yerler var. Boğazımda işte nefes vermişler. Orası var. Sırtımda, yani çoğu yerde, çoğu yerimde izler kaldı. İki tane kızım var. Lina ve Mila. Evliyim.
Eşiniz ne diyor peki bu durumlarınıza?
Eşim, eşim o zaman eşim değildi. Yani en sonki başıma gelen kaza zamanında evli değildik. O kazadan sonra evlendik. Çocuklarımın zaten birisi üç yaşında, birisi altı yaşında. Eşim gül yani gülmüyor da ben anlatınca komik anlatıyorum. Komik anlattığım için gülüyor, <laughs> tebessüm ediyor. Pişmiş tavuğun başına gelmeyecek şeyler yani benim başıma gelen şeyler. Yani ben Araf katını gördüm, Araf katını biliyorum. Çoğu şeyi e, şey yaptım, biliyorum. Tabii bu Araf katını görmek en sonki iki bin on iki yılında oldu kaza. iki bin on iki yılından bahsediyorum. O zaman e, yoğun bakımdayken Araf katını falan gördüm. Gör, yani onu şu anda anlatamam zaten. Ama ben elektronikçiydim. Elektronikçilik yani televizyon tamir, yani tamirat, çanak anten montajda zaten üç defa e, çanak anten takarken kafa üstü düştüydüm. E, ya şey dengesizlikten dolayı öyle bir başıma gelen büyük bir talihsizlik de var. Vardı. Ondan sonra şu anda mısır mısır durağım var benim.
Şu anda ne yapıyorsunuz?
Mısır durağı, mısır işte bardak mısır, koçan mısır, işte içecekler e, gibi şeylerle uğraşıyorum. sekiz olmadı daha.
Sekiz. Arkadaşlarınız ne diyor bu konuyla ilgili size?
Arkadaşlarım çok e, bilindik bir espri yapıyorlar. dokuz canlı bu diyorlar. <laughs> yedisi gitti, ikisi kaldı diyorlar. Yani Kedi diyorlar bana. <laughs> Sky Mehmet oldu, Kedi Mehmet.
Tabii e, Mehmet otuz beş yıldan beri, yani çocukluğumuzdan beri beraber büyüdük. E, kendisi e, yedi yaşından itibaren bu olayları yaşadı, talihsiz olaylar. Kendisi yedi canlı, yedi canı gitti, kaldı iki. Lakabı zaten Kedi. E, canlarına, e, canlarına, şey, canını Allah bağışlasın. İki tane çocuğu var. Onlar için bağışlasın. Bazı olayları beraber yaşadık. Yani ilk olayını e, denize dalıp da çıkmaması bizi bayağı şey, heyecanlandırmıştı. Biz Mehmet yedi, ben iki yaş büyüktü, büyükümdü Mehmet'ten.
Kaç yaşındaydınız o zaman?
E, o yedi yaşında, ben dokuz yaşındaydım. E, o zaman yaşadık. E, tekne altından dalarken Mehmet Bey e, daldı, bir daha çıkmadı.
dokuz, on yedinci kattan da düşse ölmez, yedinci kattan da ölmez. Çünkü Allah-u Teala ona göre bir ömür vermiş ona. Nereden baksan bir yirmi beş sene falan var. Çocukluğunu bilirim diyebilirim biraz da. Vallahi gitti bu seferdik ama gitmedi. <laughs> Aramıza döndü. <laughs>
Şans oyunu oynamıyorum. Çünkü yeterince şansım var. Hayatla ilgili.